İşte Rainbow shoot çıktı. Haydi birden fazla ver. Haydi haydi. Haydi Club gönderdik. Misaki ve Tsubasa beraber vuruyorlar. Resimler çıktı, bekliyoruz. Haydi. Bir tane geliyor arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kuşlar uçtu. Bakalım
行くぞ、翼くん。美咲くん、足を。
kim çıkacak. Hadi S S R. Haydi. İşte bir tane S S R geliyor ama kim gelecek bakalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Bir başka Kaptan Tsubasa Dream Team videosuyla karşınızdayım. Yine transfer sallayacağız. Umarım iyi oyuncular çıkar. Umarım sıfır bir Genzo'yu buluruz arkadaşlar. Ee, şansımız <laughs> o kadar yaver gider mi bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bildirimleri açarsanız, e, video ekledikçe bilginiz olur, haberiniz olur arkadaşlar. Kaptan Tsubasa tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım transferlerde kimler çıkacak? Evet, buraya atacağım. Ee, şöyle bir şeyi göstermek istiyorum sadece. Şuradan detaylara girelim. Şuradan probabilities kısmına, yani çıkabilme ihtimali olan oyunculara bir bakalım. Middle School takımım için Takashi olabilir. Ee, Zino Hernandez şu bende yok. O çıksa güzel olur ama şu çıksa harika olur arkadaşlar. Bakın şimdi. Neredesin? Neredesin? En sondasın biliyorum. En sondasın. İşte şu arkadaş çıksa ne güzel olur ya. Şu arkadaş çıksa. Şu da çıksa güzel olur da şu arkadaş çıksa harika olur. <laughs> Evet arkadaşlar, beş adım. Oyuncuları şöyle gösterelim. Chao var, Çinli. Kickback bloku var, S. Tüm oyunculara yüzde on iki veriyor ve havadan olmayan şutlarda statları yüzde otuz artıyor. Middle School Takashi var. Middle School takımım için iyi olur. yüzde on beşte buff veriyor. Hyuga'yla Golden Duo'su var.
Ve full power'ı arttırıyor. yüzde otuz. Vay. Çok iyi ya. yüzde otuz artmış şekilde başlıyoruz maça. Senaldo var. Latin Amerikalı kırmızı. Pas kesmesi var. Otomatik pas kesmesi var. Yani bu, e, çok fazla istediğim bir oyuncu değil ama bakalım. Casa Grande var. Neyi var? S kayması var arkadaşlar. Latin Amerikalara yüzde on beş veriyor ve Alberto takımında olursa yüzde on beş artıyor statları. Zino Hernandez kulüp oyuncularına yüzde on altı buff veriyor. Ve ne kadar çok kulüp oyuncusu olursa o kadar çok artıyor statları. sekiz oyuncuya kadar maksimum yüzde yirmi artıyor. Ve Miracle Fine Save var. Yumruk. S yumruk. Ve bu belki bende olabilir. Tam hatırlamıyorum ama Larson, yani çalımı var. S çalım. yüzde on üç kaleci ve forvetlere veriyor. Kim olursa olsun. Ayrıca kırmızı Avrupalı oyunculara yüzde on üç veriyor. Ve, e, statları yüzde kırk daha düşük oluyor. Şeylerin, özel hareketlerin. Bakalım şansımıza kim çıkacak? E, beş adım atacağız arkadaşlar. Oyun Eserim kanalından iyi seyirler diliyorum size. İlk adımı gönderiyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hiçbir şey çıkmayacak anlaşılan. Hızlıca geçelim. İlk adımda bir şey yok. İkinci adımı atacağız. İkinci adım geliyor. İkinci adım geliyor. Gönderdik. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Fake mi? Fake. Fake maalesef. Evet, Roberto çıktı, fake. Üçüncü adımda yüzde otuz ihtimalle çıkarma var ama bakalım bu şansla çıkmaz gibi görünüyor. Umarım çıkar. Üçüncü adımı atıyoruz. Umarım çıkar. Haydi. Haydi. Ver bir tane S S R burada üçüncü adımda. Boşa gitmesin D B'lerimiz. Üçüncü adımı atıyoruz arkadaşlar. Ve evet, işte Rainbow Shoot çıktı. Haydi birden fazla ver. Haydi haydi. Haydi Club gönderdik. Misaki ve Tsubasa beraber vuruyorlar. Resimler çıktı, bekliyoruz. Haydi. Bir tane geliyor arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. Bekliyoruz.
Senaldo'yu aldık arkadaşlar. Çok da istediğim bir oyuncu değildi ama yüzde seksen auto intercept'i varmış. İyi, hiç yoktan. Umarım son adımda yine Senaldo'yu vermez. Bonuslu, S S R toplu dördüncü adımı atıyoruz. Bir tane de S S R oyuncu çıkarsak güzel olur. Bekliyoruz. Yine hiçbir şey çıkmayacak. Çok kötüsün klab ya. Hakikaten ya, çok kötüsün.
行くぜ。
Evet, on tane S S R topumuz geldi. Ve beşinci ve son adımı atıyoruz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlar uçtu. Bakalım
行くぞ、翼くん。美咲くん、足を。
kim çıkacak? Hadi S S R. Haydi. İşte bir tane S S R geliyor ama kim gelecek bakalım arkadaşlar.
ゴールデンスピーディードレッドとは俺のことだ。
Hayda. Ya arkadaş, niye bunları veriyorsun bana ya? Neyse, dursun bakalım. Evet. Burada tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, bu transferde böyle bitti. İki tane S S R oyuncu çıkardık. İkisi de elimde olmayan oyuncu. Şeyden emin değilim gerçi. Larson belki vardır. E, yani hiç yoktan iyidir. Stepli transferlerde S S R çıkarma şansınız daha yüksek olduğu için bunlara atmak daha iyi oluyor. En azından D B'leriniz boşa gitmiyor. Neyse arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızla devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkürler hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.